Hiç kimsede mi yetenek yok ya? Hiç kimsede mi yetenek yok? Şimdi daha böyle iyi birini bulmamız lazım. Gel. Kardeşim merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Vallahi Instagram'a takılıyordum şu an.
İsim neydi? İsim neydi?
<laughs> Okan.
1 TL yarışmamız var. Her sektirme başına 1 lira kazanacaksın.
Her sekmenin başına.
Aynen.
100 tane sektirsem?
100 tane sektirirsen 100 lira kazanıyorsun. İstersen 50 tane sektir 50 lira kazan.
Tamam deneyeyim şu an.
Hadi dene. Ben senin telefonu tutayım. 3, 2, 1, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Böyle sektirenlerden korkacaksın. Kaç oldu? 12, 13, 22.
20, 21, 22, 23.
Beşer beşer fazladan söylüyor. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Evi barkı bırakacağız herhalde. 48. Öyle öyle yok, öyle yok. Sektireceksin. 48, 60, 61, 62, 78, 79 yok oldu. Varımızı yoğumuzu bıraktık. Bunlar sayılmasın hacı, böyle bir şey olmaz ya. 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112. Sen kendin say kardeşim. Ben sayamıyorum artık. 115, 116, 117, 110. Ben buraya kadar sayabiliyorum hacı yani. <laughs> Buradan fazla sayamıyorum. Ya bırak gözünü seveyim. Ay! Ya kurban olayım bırak git ya. Siz de gittiniz. Hadi ne yapıyorsun? Bunlar -5'lik sayılıyor. Kaç oldu? Kaç oldu? 161, 162, 163, 164, 165, 160, 90, 91. Şınav çek istersen, bir de şınav challenge değil bu. Ya bırak git. <laughs> Abi bırak git ya.
Bir şey diyeceğim, buna ayrı para alacak mıyım?
Tamam 5 lira fazladan veriyorum hadi. 200, 201, 202, 203, 204, 205, 7, 8, 9. Ben şunu takayım da belki ustalık bulaşır. 12. Bak kafa büyükmüş, o yüzden çok sektiriyor. Hadi 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ben sana dedim denk gelirsek böyle birine. Kurban olayım kalk, yerde sürükleniyorsun ya. Hadi. Ben sana ne dedim? Böyle bir denk gelirse her şeyimizi, varımızı yoğumuzu alır dedim. Kaç oldu hocam? Bu kadar para yok ki bende.
Yeter mi? Yoksa devam mı?
Yani benim için yeter yani. O kadar <laughs> varımızı yoğumuzu aldın zaten. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını falan her şeyi aldın. <laughs> Kaç sektirdin, kaç vereceğiz?
Vallahi 300 falan oldu herhalde ya.